Gençler dijital haber kaynaklarını güvenilir buluyor mu?
Şöyle, en azından ben kendi adıma şöyle söyleyeyim, ben güvenilir bulmuyorum. Yani şöyle, post-truth habercilik diye de bir durum var bakınca. Hani Twitter'da yayınlanan her şey ne kadar doğru? Zaten ben bir siyaset öğrencisiyim ve hani teyit.org gibi isimlerle de hani kulübümüz adına en azından görüşüyoruz ve hani böyle yerleri de takip ediyoruz. Yani bir haberin doğru olduğuna emin olmak için bir ton kaynaktan falan hani bir ton teyit almak gerekiyor bakınca. Her an hemen her şeyi atlamamak gerekiyor.
Clickbait dediğimiz bir şey var zaten.
Clickbait'e de kurban gitmemek gerekiyor. Şöyle, benim güvendiğim kaynaklar var mı? Var. Ama onun haricinde yani Twitter'da hani hashtag olanlar vesaire derken yok yani çok ben güvenilir bulmuyorum.
Medya okur yazarlığı deyince aklına ne geliyor? Bunun Türkiye'de eğitiminin yeterli olduğunu düşünüyor musun?
Ya şöyle, eğitim verilmesi gerekli ama hani bu ilkokuldan falan başlamamalı bence. Hani o kadar da erken değil. En azından lisede falan nasıl bir eğitim olabilir bilmiyorum ama öğrencilerin bir şekilde artık yeni medyaya ayak uydurması gerekiyor. Bakınca ana akım medya eskiden televizyondaydı ve artık o kadar da hani etkili olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla insanların sosyal medya konusunda en azından YouTube, Twitter, Instagram başlıca, TikTok bu konuda bir eğitim alması gerekiyor, evet.
Dijitalleşmenin peki seni korkutan ya da memnun eden yönleri var mı?
Ya şöyle, memnun eden yönü var. Mesela hani Amerika'da en ufak bir şey olsa 10 saniye içinde haberimiz var. Bu globalleşme benim hoşuma gidiyor, korkutmuyor. Ama onun haricinde hani bakıyorsun çocuklar falan 2-3 yaşında tanışmaya başladı artık. Buraya kadar indi ve bu bayağı tehlikeli bir durum. Hani ebeveynlerin de kolayına geliyor. Ama yani bakınca biraz ben körelttiğini düşünüyorum insanları. Mesela hani bilgiye ulaşmak eskiden daha zor. Ya böyle hani vintage takılmaya da çok gerek yok ama eskiden hani bilgiye ulaşmanın zorluğu insanları biraz daha hani eğlendiriyor muydu diyeyim artık, ne diyeyim ama şu an Twitter'ı açıyorum, bir yere açıyorum sosyal medyayı, anında her şey karşımda. Biraz köreldim. Ben de kendi hissediyorum hani böyle kitap okumayı azalttım. İnsanlarla bu tür şeyleri konuşmayı azalttım. Çünkü herkes her şeyi biliyor gibi hissediyorum dijitalleşmeden dolayı.
Peki madem dijitalleşmeyi konuşuyoruz, şöyle bir sorumuz daha var. Devletin sunduğu dijital uygulamalar var. Bunları nasıl değerlendiriyorsun? Bu E-Devlet, E-Nabız, MHRS bunlar hayatını kolaylaştırdı mı?
Şöyle, en azından Avrupa'da, en azından yani Hollanda gibi ülkelerde hala bürokrasi çok yavaş işliyor. Bunun farkındayım. Mesela bir ikamet belgesi düzeltmen gerekiyor. Mektup yolluyorsun. Mektup sana geliyor. Haftalar sürüyor. O konuda Türkiye'nin ben hani gereksiz fazla iyi olduğunu hatta düşünüyorum. E-Devlet, E-Nabız falan şu an her şey karşımda. O konuda hiçbir sıkıntı yok bence. Yani dünya genelinin ortalamasının çok önde olduğunu düşünüyorum ben Türkiye'nin.